Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber, yani sizlerle yeni bir hesap kurdum. Adı Ömer Vural ama öyle geçiyor. Aslında oyun yerinizi onu değiştireceğim ben şimdi. Bu videomuzda nasıl Windows sekizde Windows sekizde oturumu nasıl kapatabiliriz onu göstereceğim. Bunu YouTube'da aradım aradım bulamadım. Şimdi ben çözümünü aradım buldum. İlk video ben koyuyorum sanırım. Yani yok, YouTube'da yok. Aradım aradım. İnşallah en üstte çıkar da izlersiniz ve kanalım bir şey çıkar. Yaz saatinde oyun videoları çekmeye çalışacağım. Şimdi yardım mesela örnek videolar çekeceğim. Ee, <clears throat> şimdi ilk olarak burada şey var. Evet mahalliniz var girdiğiniz. Sonra buraya hesap resmini değiştir var. Oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada bağlantıyı kes diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada e, kendi bu girdiğiniz Hotmail şifresini buraya yazıyorsunuz. Ben yazdım, giriyorum. Şimdi buraya tekrar böyle bilgiler soruyor. Mesela buraya bunu yazdım. E, bilgisayarın adı oluyor. Paralıyor şey yazdım bunu, bunu falan. Parolanın ipucunu o bilgisayara geçiyor ama ben yapmayacağım bunu. Ee, işte bu kadar. Yani inşallah üst sıra e, çıkar diye.